Gebeliğin özellikle ilk dönemlerinde anne adaylarını en çok rahatsız eden, anne adayının yaşam kalitesini en çok bozan hadisedir bulantı kusma. Son derece yaygın bir durum. Ülkemizde on gebeden altı yedisinde görülüyor. Gebeliğin dört ile altıncı haftasında başlıyor. sekizinci ve on ikinci haftalar arasında en yüksek seviyeye ulaşıyor. Genellikle on altıncı ve yirminci haftadan sonra geriliyor fakat kadınların çok az bir kısmında bulantı kusma tüm gebelik boyunca devam edebiliyor. Bulantı kusmanın şiddeti çok yoğun olmasa bile bu belirtilerin varlığı gebede sıkıntı, rahatsızlık, hoşnutsuzluk nedeni olabiliyor ve bu ilk üç dört aylık süreyi çok zorlaştırıyor. Gebeyi fiziksel olarak yorar, yoğun stres yaratır. Dikkat sürekli bulantı ve kusma üzerine yoğunlaştığı için odaklanma güçlüğü ve uyku bozukluklarına yol açar. Kusma korkusu nedeniyle bazen gündelik yaşamsal aktiviteler zor yapılır hale gelir. Hatta başkalarının önünde kusma ve yardıma ihtiyaç duyma korkusu sosyal ortamlara girmekten çekinmeye bile yol açabilir. Bulantı kusmanın olumsuz etkileri sadece anneyle sınırlı değil. Anne karnında bebekte gelişme geriliğiyle ilişkili olduğu da gösterilmiş. Dahası bebek doğduktan sonra bile bebek üzerinde olumsuz etkisi olabilen bir durumdan söz ediyoruz. Bu bebeklerde kolik, uyku bozukluğu, aşırı ağlama daha sık görülüyor. Peki gebelikte bulantı kusmanın nedeni nedir? Nedenini tam olarak bilmiyoruz ama gebenin psikolojisiyle yakın ilişkili olduğunu biliyoruz. Örneğin istenmeyen gebeliklerde bulantı kusma daha sık görülüyor. Gebelik boyunca anne kimliğinin yeni yönlerini keşfeder. Kendisini anne rolüne hissetmeyen gebelerde yine bulantı kusma daha sık görülüyor. İlginç olarak gebeler bu durumu kendilerinin halletmesi gereken bir durum olarak görüp yardım aramıyorlar. Genellikle geleneksel yöntemlerle kendilerini tedavi etmeye çalışıyorlar. Bunlardan bir kısmı işe de yarayabilir. Örneğin sabah yataktan kalkmadan önce tuzlu leblebi, çubuk kraker gibi gıdalar işe yarayabiliyor. Bulantı kusmayı azaltmak ya da bu süreci daha rahat atlatmak için neler yapılabilir? Bazı gebeler aç kalabiliyor. Bulantı kusma olsa da yemeğe devam etmek gerek. Unutmayın ki en kötüsü yememek. Eğer yemek kokusundan çok rahatsız oluyorsanız mümkünse yemeği bir başkasının yapması iyi olabilir. Fakat ne olursa olsun gıda takviyeleri de dahil hiçbir ilacı kesinlikle kadın doğum uzmanınıza danışmadan kullanmayın. Ayrıca bulantı ve kusmaya neden olan psikolojik ve fizyolojik değişiklikleri gözden geçirmek iyi olur. Örneğin bulantı en çok sabah yataktan kalkar kalkmaz başlıyor olabilir. Aç kalınca ya da endişeli olduğunuz durumlarda ortaya çıkıyor olabilir. O zaman bu başlatıcı faktörler neler? Onları belirleyip onlar için tedbir almak gerekir. Çok endişeli olduğunuzda kontrollü nefes almak, diyafram solunumunu öğrenmek de işinize yarayabilir.
Bulantı ve kusmanın psikolojik olarak en çok duygularını ifade etme güçlüğü olan kadınlarda görüldüğünü biliyoruz. Duygularınızı tanımak, onlardan korkmamak, muhatabı kimse ona yönlendirmek, ifade etmek önemli. Belli etmekten kaçındığınız ne gibi endişeleriniz olabilir? Örneğin vücut görünümünüzün değişmesi, kilo almak, içinizde büyüyen bebeği kabullenmek, doğum sonrası döneme ait endişeler, maddi konular, eşinizle ilgili sorunlar. Bunların hepsi bulantı, kusma ve endişeyi artırıyor olabilir. Öte yandan bulantı kusmanın ağır olduğu ve kilo kaybıyla birlikte olan gebeliklerde annede bebeğe ya da kendine zarar verme düşüncelerinin bile olabileceği gösterilmiş. Bu nedenle bulantı, kusma ve yarattığı endişe yoğunsa bir psikiyatristten destek almak da gündeme gelebilir. Altına özellikle çizmek istediğim bir nokta var. Bu videoda anne adaylarının büyük çoğunluğunda görülen hafif bulantı kusmadan söz ediyoruz. Fakat gebelerin çok az bir kısmında görülen tıp dilinde hiperemezis gravidarum olarak adlandırılan önemli bir hastalık var. Bu hastalıkta bulantı ve kusma çok şiddetli olur. O kadar fazla olur ki hiçbir şey yiyip içemezsiniz. Kilo kaybına, vücuttaki tuz ve mineral dengesinin bozulmasına sebep olabilir. Bu hastanede yatırılarak tedavi edilmeyi gerektirebilir. Sizdeki durum nedir? Bulantı kusmanızın hiperemezis gravidarum olup olmadığında en iyi bilecek kişi sizi takip eden kadın doğum doktorunuzdur.